Evet, trenle durduk.
This can't be good.
I don't trust this psycho.
Roy! Roy, open up!
O kapı kapalı.
Open the door, you twat! Roy!
Oydan ses yok.
What's going on?
Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased.
Pompalı varmış burada gelip.
Ha, burada da Glock var.
We'll check it out. Stay on the radio.
Yani sonuncuyu açabilir miyim acaba bunda? Ama silah kasması çok zor ya.
Slow and silent.
Ha, çok para istiyor ya, aşırı derece.
We ain't alone.
Kafadan vurdum ben. Manyaklar.
Too loud! They heard us! Hey, I'm reloading! There's a closed gate.
Ah, yeah. Now, we rigged those up so the Zeke couldn't stumble in. There's multiple switches to open them. Some of them are on timers. Have fun!
Nice.
Geldim abi.
Look for the switch.
Açıyorum kapıyı.
Come on out, Creep. I know your ass is there. Hurry, hit the next switch. It has to.
That's all of them.
Ne güzel durmuş bu böyle.
We got another gate in here. Keep your eyes open for a switch.
Köprü yapmış.
Hay senin Screamer gibi.
Okay, the next switch might unlock it.
Ananı sik.
Ben gidip vuruyorum o adamı ya. Vuramıyorum ya da.
Nerede o pezevenk?
Reloading!
Altta koridorda.
İndirdim.
Son of a... Hurry, hit the next switch.
Nerede diğeri?
Switch nerede?
Burada.
Did everybody get some?
<coughs> Abi Switch nerede?
Altta altta abi, altta, aşağıda. Şuradan merdiven.
Ne bağırıyor?
<laughs> Bağırmıyor mu?
We gotta move fast. Stay
Abi, zombilerle uğraşıyordum.
Yeah. Stay down, creep.
Stevie, what can we expect next?
Oh, there is no next. Only now.
Yukarı mı çıkacağız şimdi de?
Hı hı. Galiba.
Asshole.
Evet. Yaratık canlandı.
I like it. It's gotta be something.
Var burada.
Ah, onu kasacağım ben. Benim kasacağım silah çıktı.
Hey,
Hayır bari.
I do not like it in here. Let's make it fast.
Şeyde Scar var ya, onu da kasacağım.
Stevie, we're in the hub.
Evet, o da güzel.
Oh, my little hatchling to reach the sea.
Ama tek tek atanları seviyorum.
There are two control rooms here. Use the one on the right.
Burada neredeydi şeyler?
Değişiyor ya habire yerleri bunların. Ben anlam.
Darıt yok abi.
Bir tane ben buldum. Nerede lan o orospu? Eh be. Bir alt tarafı bir kere bağırdı yani. Ne bu? Ne bu tantana birader?
I'm out!
Nasıl taret yok ya? Nereye attı bu taretleri bu?
Ah! Throwing a grenade.
Abi benim şeyim değişti. Sağa geçti.
Hangisiydi o? X, X, X galiba. Evet, X.
Ha evet. Darıtı nereye koydular bunlar?
He, taret yok. Şaka gibi.
Başlatıyorum o zaman artık. Yapacak. Darıt.
Aha, bomba buldum.
The train door is opening, guys. Hold your ground, people.
That noise is gonna bring a swarm.
Oh, bugger, look at that. I can't get the engine running. Oh, I guess you'll have to fight 'em without me.
Kanları ne güzel çıkıyor.
I think we got them all.
Al şunu al. Al şunu.
Yeah, fits like a glove.
Oy. Abi bu nasıl bir manzara?
Of.
Yeah.
There's enough for everybody.
They're towering up!
Yeah. Uh-huh. Who's next?
Tamam gelmişler bile.
Reloading!
Oh, yeah. Racking them up.
Tepeden geliyor.
Yine geliyorlar.
Ağzımın içinde patladı pezevenk.
They're towering up!
Oh, that was beautiful. Bravo.
Medkit basıyorum.
Tamamdır. Şuradan şarjör alayım.
Elime verdiler çünkü adamlar, benim kaldım orada.
All right, now, hustle over to the next control booth and get the other door open for me.
Buradan mı gidiyorduk ya da?
Hı hı, aynen abi. Kutuyu açabilirim istersen.
We each have a calling in life, love.
Hangi kutu?
Mine is to drive the train.
Hı hı.
Şuraya mı?
Yours is to push
Aynen.
Olur.
buttons.
The ventilation system's probably connected. Heading in. Guys, we gotta regroup before we move on.
Adam C4 bulmuş ya.
Don't make a sound.
<coughs>
What do we have?
Aha, bir tane taret çıktı, aldım onu.
Abi taret o gerçek. Abi bunlar ne?
Bomba atar lan o. Grenade launcher biri bomba atar.
Yani böyle silahlar mı çıkıyor gerçekten?
Bende de var grenade bu arada.
We're dead if we just sit here.
Fan's still on.
Let's check out that big vent.
Looks like we got a control panel here.
Weirdest subway station I ever saw.
Bir geçsene abi dönerken ne olacak?
Çok biliyor.
Slow and silent.
Burada bir tane daha çıktı. Pompalı. Aha benim aslında o da var. Onu da geliştirebilirim. Ama bunu geliştireceğim. Bu aynı zamanda taramalı.
Works for me. Reloading!
Watch it. Toxic gas down below. The pipe. We can climb over it to get inside.
Taklattırdım.
Gas bag down. Watch the fuel.
Abi şu gazlı adamın sinir oluyorum ya.
Usually I'd say stay off the pipe, but this is the we need to turn on the ventilation.
Geçemiyorsun ya yarım saat.
Aynen. Bizim botlar vuruyor galiba abi ona.
Looks like the fan switch. Maybe it'll vent this place out.
Gerçekten bu tarafa mı verdiniz?
It's working. Gas is dropping. Fans are not moving the gas on the lower floors. Let's head down a level. Ammo coming up.
Air's clear down here.
We gotta power up another freaking fan to clear out the gas.
Açtım.
This is goddamn ridiculous. We need a key to turn on the fan?
Anam aşağıya bak.
Şey arayacağız şimdi.
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
Look for the key. Check bodies.
Reloading.
Ölüleri tarıyorduk değil mi?
Hı hı.
Anam dibime gelmişler.
Anybody else?
Stay together. Creeper.
Gas doesn't even touch the Zeke.
Geleyim mi yardıma?
Do the sons of bitches even breathe?
Yok abi.
Aşağıdan gelecek.
Who the hell?
Bloklamasalar daha güzel olacak da. Botlar sağ olsun.
Oh, yeah! Racking them up.
We ain't leaving till we find the key.
I just faced a dead guy and didn't find the key.
Bunda yok abi.
Diğeri burada. Leri bile kontrol ediyoruz artık.
Come on, give me something.
<laughs> Aa, Adventure SMG var orada istersen.
Didn't find a key on this guy.
Var var sırtımda. Assault Rifle bulursan asıl.
We're stuck here until we get the key.
Ben de arıyorum işte bu Scar'ın kopyasını. Onu geliştirmek istiyorum. O çok hoşuma gidiyor silah çünkü. Bu silah da çok kuvvetli damage olarak.
Burada bir tane var. Bunu arıyorum.
Didn't find a key on this guy.
Bunda da yok.
Şunda o zaman. Artık bunda olsun ya.
<coughs>
Bingo! Key!
Aynen.
Bulduk.
Bringing it to the control panel.
Bu nereden geldi ya?
Reloading!
Alttan çıktı.
Stay sharp. We got a creeper.
We got a creep! It's working. Gas is dropping. Let's head down a level.
Aşağı iniyoruz değil mi şimdi?
Hı hı, evet abi. Şimdi burada gazın içinde arayacağız bütün adamları.
You give them everything you got.
O biraz sıkıntı.
Oh, come on.
Yoğun geliyorlar.
Key's not here.
I'm getting real tired of this. Find that goddamn key.
We got bodies on the lower level in the gas.
We go together. Make sure your med kit's handy.
Ay be.
Bizim botlar bize çalışıyor ya resmen.
We've got an infector. Did everybody get some?
Aşağı iniyorum.
İlkinde yok.
Keep looking!
Fazla kalma da.
Keep looking!
Oğlum niye bitmiyor bunlar?
İkincisinde de yok. Ben çıkıyorum yukarı, can gitti.
Çık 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 sen. Sen çık, ben geçiyorum.
Can doldurmak zorundayım artık.
All right.
Hah.
Found it! Coming upstairs!
Kafam çok iyi, çabuk çalıştı. Abi hemen çalıştırabiliyorum galiba bir tek.
Sadece sen çalıştırabiliyorum.
Dur, deliği denk getiriyorum. Dur. <laughs> Ben bastım.
Hallelujah! I was one lost key away from blowing my brains out.
Kaçıyoruz değil mi direkt?
Evet.
Waiting isn't going to help. Let's climb down.
Şuradan hemen çakalım. Aha, Scar buldum abi.
Right there.
Yok değilmiş ya.
Heading to the red tunnel.
Ama çok ümitlendim biliyor musun Scar diye.
Did you guys catch up with Roy yet? Ginger fella, about 5'7". He owes me money.
Yeah, he's either dead or undead.
Geldim.
Okay, moving on.
Allah koş. Durma.
Okay, let's climb out of here.
Lanet yer değil mi?
Yağacak şimdi ya.
Bura orası mı?
Dur.
Hold your ground.
Evet, durunca birikiyor çünkü kaçamıyorum hiç.
Swarm up above!
Shit! They're dropping!
Bu nasıl bir şey ya?
Run!
Zaten adam da kaçın diyor. Adam koşu yoluma blokluyor ya.
Kapat. Aa! Kapat abi, kapat. Sanırım sınırdayım şu an.
Somebody hit the door button! Hey, I'm reloading.
Angel. Ha.
<laughs>
I think we're okay.
Dedim Angel gitti yine. Oo bak ne var burada.
Ne var abi?
Roket atar.
Ya Scar'ı versene Angel. Sikeyim Angel.
That's the last of them.
Medkit basıyor.
Dur. Vermedi değil mi Scar?
Şey almış ya.
You see that vent?
Angel almış.
Train could be on the other side. Reloading!
O
Sen otomatik pompalı mı aldın?
pompalı mı bu?
Pompalı galiba.
Bilmiyorum, 12 mermili.
Pompalı o zaman otomatik.
Güzelmiş ama.
Yine lanet yere geldik.
Stevie, we're back in the hub.
<laughs> Well, I've underestimated you. If I was a betting man, I'd have just lost my ass. Now open the door.
Let's flip the door switch and get the hell out.
Ne güzel öldü ya öyle. Abi tarat tarat tarat.
Çok yukarıda var abi. Bir tane otomatik bende var. Kutudan almıştım.
Aynen yukarıda gördüm şimdi ben de.
Infector coming in.
Ay ağzını sikeyim, geldi yine orospu çocuğu.
She ain't getting up.
Geber.
50 cal ready to blast.
Works for me.
Ne alabilirim? Dolduralım. Bombamız var. Yukarı çıkıp alabildin mi abi sen?
Aldım.
Ha, tamam başlatıyorum o zaman.
Bir saniye. Yanlış yere kurdum. Amına koyayım, bunu nasıl çıkartıyoruz buradan? Her neyse.
Switch activated.
Maalesef. Bu kadarıyla.
Come on in.
<coughs> Ya karşıdan mı geliyorlar?
Looks like Black Friday
O sorum o da.
Çok güzel, ben diğer silahımı aldım. Sniper.
There's enough for everybody.
Gas bag's gone, but the scent lingers on.
Arkadan da geliyorlar.
Bizim botlar sıkıyor ya adamların üstlerine.
Keep them off the train.
Abi tarıtı sen mi kurdun?
They're climbing!
Hangisini?
Buradaki.
Evet.
Çok güzel yere kurmuşsun.
Did everybody
Senin yanındakini diyorsun değil mi?
Evet.
Aynen, gemi trene atlarlar diye kurdum. Oradan tararız diye dedim.
Trene bakamıyorum bile biliyor musun?
Eğilmiyor mu trene?
Hayır.
Şu karşıya bakar en azından. Ben hiç daha önce buraya taret kurup denemedim.
everything you got?
Ben de denemedim.
Tecrübe ettik.
No more infector.
Ya yukarıdan atlarsan öyle sakat kalırsın.
Hey! Hey! There's a tunnel boring machine next to the train! Turn it on and leave some skid marks! <laughs>
Mermi dolduruyorum.
We gotta keep them off the train.
They're piling up to our level!
Fire in the hole. There's enough for everybody. Throwing a grenade.
Allah kahretmeye.
Lanet şey.
Tamam, indirdim.
Is that all you got?
Kim lan o?
Did everybody get some?
Patlayın bakayım da nasıl patlıyorsunuz? Kurmaya mı geldik?
<laughs>
Lan ne güzel düşüyorlar öyle ya.
Son dalga geliyor olması lazım.
They're towering up!
Hold your ground, people. Ball!
Evet, geliyor son dalga.
Bomber neutralized.
Bull's finally down.
Geber artık ya. Geber güzel kardeşim, geber.
Protect the train!
There's enough for everybody.
Protect the train!
Diğer tarafı.
Bakıyorum ben.
Tamam.
Fire in the hole!
Yeah, baby!
Tamam.
<laughs> Oh, that never gets old.
Getting the fuck out of here.
Hallelujah! Oh, the day of miracles has come!
Bak şimdi buradaki karakter çok iyi.
Right, thanks for your assistance, my darlings.
Direkt silah çekiyor ya.
I'll see you later.
Lan.
You can't leave us here!
Son of a bitch!
Bak şimdi.
Take him out!
What
<laughs>
<laughs> Lan.
Jesus! Honestly, you Yanks have no sense of humour. Now hurry up and get on a bloody train.
Ha. İyi. Aman bıraktığı zannettik.
Don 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 don.
Ay arkadaş.